Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Beğeniler patlaması geliyor. Herkes like atıyor ve 2024 yılı herkese hayırlı, düzgün, sağlıklı, mutlu bir yıl gelecek İnşallah. Herkesi çok seviyorum. Arkadaşlar, biliyorsunuz 2023 yılı birkaç kez depremler bizim peşimizi hiç bırakmadı. İnşallah bu yeni yılımız herkese hayırlı bir şekilde sağlıklı yaşarız. Herkesten beğeni patlaması, abone patlaması isteriz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.